Hissetmiyorduk. Ben de hani biraz sabah olsun, hani en azından aydınlık olsun, o şekilde uyuyayım diye düşündüm. 6'ya doğru uyuyakalmışım. Olay zaten 7'de oldu. Annemle babam namaza kalkmış. Sonrasında ben onların sesine uyandım. Binanın yıkılma sesini de duydum. Deprem oldu sandım o an. Direkt balkona çıktım. Hani deprem oldu, giriş kapandı, çıkamıyoruz sandım. O yüzden bizi balkondan alacaklar sandım. Sonrasında balkona çıktım, baktım yandaki ev direkt temelinden yıkılmış. Yan tarafa doğru yatmış. Annemler olayın çökme anını da gördüğü için giriş kapandı sanmışlar. Yeniden baktığımızda hani toz duman toprak, oradan bir şekilde çıktık. Borular patlamış, su boruları. Oradan bir şekilde çıktık. Bizim evde hasar var. Şöyle söyleyeyim. Kolonuyla beraber direkt hani bizim merdivene çıkılan yerden direkt kopmuş gitmiş, yan şekilde düşmüş. Ve şöyle bir şey de var. Bu ev bizim tarafa doğru da yıkılabilirdi. Hani ve öyle bir durumda bizim ev dahil 3 ev direkt toz duman toprak direkt giderdik. Eğer öyle olsaydı yani ben %99 öleceğimizi düşünüyorum. İmkanı yoktu yani. Biz şu an belediyenin bize bir yerleştirdiği tesiste kalıyoruz.
Ne zamana kadar orada kalacaksınız?
Şu anlık bir şey söyleyemiyorum, kesin bir şey. Dönecek ev yok zaten, dönmeyiz de hani diye düşünüyorum.